Susuz kalsam, yanan çöllerde can versem elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummanlarda nem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben mahseylesem duymam. Cemalinle ferahnak et ki, yandım ya Resulallah. Ne devlettir yumup aşkınla göz, rahında can vermek. Nasip olmaz mı sultanım haremgahında can vermek? Sönerken gözlerim, asan olur ahında can vermek. Cemalinle ferahnak et ki, yandım ya Resulallah. Boyun büktüm, perişanım, bu derdin sende tedbiri. Lebim kavruldu ateşten, döner payinde teskiri. Nedem gönlün murad eylerse, taltif eyle kıtmiri. Cemalinle ferahnak et ki, yandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak et ki, yandım ya Resulallah. Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hak hadsiz hamdü senalar olsun. Mevla-i Müteala hadsiz hamdü senalar, Habibi Zişan Efendimiz'e sonsuz salat selamlar olsun. Yaman Dede vardı İstanbul'da. Yaman Dede. Ermenilikten dönme bir Mevlevi dedesi. Nasıl bir aşk, nasıl bir iştiyak, nasıl bir yanık gönül. Ve Efendimiz Hazretlerine karşı o kadar büyük bir iştiyakı vardı ki. Talebelerinden birisi anlatıyor. Bir gün Sultanahmet Camisi kenarında böyle dizleri üstüne çökmüş birisini gördüm. Şefkatimi tahrik etti, gidip yardım edeyim dedim. Baktım hocamız. Yaman dedi. Hocam neyiniz var dedim. Biraz ısrar ettim. Evladım dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırıma düştü. O benim ne zaman hatırıma düşse dizimin bağı çözülüverir, ben yere çökerim. Yani Cenab-ı Hak o büyük iştiyaktan, o büyük muhabbetten bizi de rızıklandırsın, merzuk eylesin inşallah. 19. Mektup isimli Mucizat-ı Ahmediye Risalesi var Bediüzzaman Hazretleri'nin. Geçen hafta bir akşam ona bir nebze değinmiş ve Efendimizin istikbalden verdiği hadiselerden bir nebze bahsetmiştik. Bugün yine Efendimiz Hazretleri'nin mukaddime olarak niçin mucize ona verilmiş, niye bu kadar çok çeşidi var bir nebze girip ağaçlar ve kuru hurma direği ile alakalı mucizesini sizlerle paylaşmak arzu ediyorum.
Hem madem nev-i beşerde nübüvvet vardır. Ya şimdi insanlık tarihine baktığımızda hangi topluluğa gidersek gidelim, yani ya Hazreti İbrahim'in, ya Hazreti Nuh'un, ya Hazreti Musa'nın, ya Hazreti İsa'nın, ya Hazreti Davud'un sesini biz orada duyarız. Ya da Çin'e git, Hind'e git. İmam-ı Rabbani diyor ki binlerce peygamber gelmiş, Kur'an'da geçmemiş. Hani hadis-i şeriflerde sarih olarak bahis açılmamış. Fakat yani 124 bin peygamber olduğu bize gelen haberler içerisinde ki bunlar dünyanın farklı yerlerine gitmişler, vazifelerini yapmışlar. Yani nerede insanlık içinde bir şefkat varsa, nerede insanlık içinde bir merhamet varsa, nerede insanlık içinde bir güzel haslet, güzel hal varsa onun arkasında bir peygamber, onun arkasında Hazreti Allah'ın şefkat ve merhameti mutlaka var. Hem madem nev-i beşerde nübüvvet vardır ve yüz binler zat nübüvvet dava edip mucize gösterenler gelip geçmişler. Yani İsa Aleyhisselam gelmiş, Musa Aleyhisselam gelmiş, Davud Aleyhisselam gelmiş, Zekeriya Aleyhisselam gelmiş. Kimi dağlardan ses getirmiş, kimi balığın karnında tesbih çekmiş, kimi hastalığın pençesinde Rabbinden rızanın en üst makamını sergilemiş. Kimi ateşe atılmış, kimi yanmış, kimi parçalanmış, kimi tufan peygamber olmuş. Peygamberler gelmişler. Elbette umumunun fevkinde bir katiyetle nübüvvet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam sabittir. Şimdi tarihe şöyle bir baktığımızda diğer peygamber efendilerimiz hakkındaki malumatımız çok mahdut, sınırlı ve hudutlu. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen onunla alakalı haberler var, ayetler var. Efendimizin bize anlattıkları var ve onun dışında çok flu. Ama insanlık tarihinde bugün yaşayan insanlar da dahil hiçbir insanın hayatı Muhammed Mustafa'nın hayatı kadar bilinmedi, öğrenilmedi, sevilmedi, taklit edilmedi, tahkik edilmedi. Şimdi Efendimiz Hazretleri'nin hayatı her şeyiyle ama her şeyiyle tahkik edilmiştir, taklit edilmiştir ve insanlık tarihindeki peygamberlik hakikatinin bir tezahürü Efendimizin hayatında, yani hiçbir tarihçi doğudan batıdan, Müslüman, Hristiyanı, Yahudi, müsteşrik fark etmez, oryantalist. Herkes şunu söylüyor mu? Arabistan'da insanların birbirini yediği, vahşetin en üst düzeye çıktığı ve insanlığın bittiği bir demde, karanlığın en zifiri noktasında bir güneş doğuverdi.
Ayın 14'ü gibi bir nur tulu ediverdi. Ve ondan sonra hadisat değişti. Karıncaya, kızını diri diri gömenler karıncaya ayak basmaz hale geldiler. Bir oturuşta bir deveyi, neredeyse küçük bir deveyi yiyenler bir kase çorbayla doyar hale geldiler. Sadece ben diyen insanlar artık ben değil, karşısındaki muhatabını tamamen diğergam olarak onu düşünür hale geldiler. Şimdi Efendimizin peygamberliği bütün peygamberlerin peygamberliklerinden tarihi hadisat olarak daha sabittir. Çünkü İsa aleyhisselam ve Musa aleyhisselam gibi umum resullere nebi dedirten ve risaletlerine medar olan delail ve evsaf ve vaziyetler ve ümmetlerine karşı muameleler Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam'da daha ekmel, daha cami bir surette mevcuttur. Şimdi bir peygamber gelmiş, vazifesini eda etmiş, etrafında havarisi oluşmuş. Şimdi onu al, yaptığı icraatı bir yere koy ve Efendimiz Hazretlerine gel, asr-ı saadete gel. O muazzam çileyi, o muazzam tebliği, o muazzam etrafındaki sahabelerindeki değişikliği gör. Ve sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ gibi peygamberlere mahsus o beş büyük vasfı ve bütün ahlak-ı hasenenin en küçük şubesine kadar hepsini al. O peygamberlerde duran o vasıflar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da çok daha cami, çok daha büyük, çok daha geniş, çok daha kuvvetli, sabittir. Hem mucizeler öyledir, hem tebliği öyledir, hem muvaffakiyeti öyledir. Ve Kardavi var, meşhur İslam alimi Kardavi. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir mucizesi olmasaydı sahabe-i güzidesi, o şakirtleri, talebeleri tek başına en büyük mucizesiydi. Hazreti Ömer tek başına yeter. Önceki ve sonraki. 14 asır sonra bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefkat ve merhamet elinin, Hazreti Allah'ın merhametinin uzandığı insanlardan hayatı öyle tebeddül edenler. Birisi diyor ki önce akreptim, akreptim. Şimdi hiç kimseye zarar veremez bir şefkat yumağı olmaya doğru gidiyorum. Bunun örnekleri çok. Şimdi bütün bunlar üst üste konulduğu zaman şu sonuç ortaya çıkıyor. Madem hükmü nübüvvetin illeti ve sebebi, yani peygamberliğin delili olan illet ve sebep, gerekçeler, haller ve sonuç O peygamberlerde olanın çok daha üstünde Efendimiz'de vardır. Zat-ı Ahmedi Aleyhisselam daha mükemmel mevcuttur. Sonuç elbette hükmü nübüvvet umum enbiyadan daha vazıh bir katiyet ile ona sabittir. Şimdi peygamberlik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da takarrur kıldı. Yani bütün peygamberlerde olan peygamberliğe ait haiz sıfatlar Efendimiz Hazretleri'nde var idi. Ve elbette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son cami peygamber olarak Cenab-ı Hak tarafından inzal buyuruldu. Peygamberin peygamberliğinin delilleri vardır. Bunlardan bir tanesi mucizelerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleri çok çeşitlidir. Yani şöyle düşünün. Mesela Hazreti İsa'nın mucizeleri belli alana mahsustur. Hazreti Davud'un mucizeleri belli alana mahsustur. Hazreti İbrahim'in mucizeleri, Hazreti Musa'nın mucizeleri belli alanlardadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerine baktığınız zaman bütün peygamberlerin, bütün mucizeleri nerede ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bütün hepsinin benzerleri de vardır. Ve daha fazlası da vardır. Yani son peygamber, cami peygamber, hatem peygamber ve mucizeleri de öyledir. Şimdi onun üzerinde bir nebze duracağız. Yani 19. mektupta 300'den fazla mucize anlatılıyor. Ve bunlar farklı farklı nevilere ait. İnşallah yer geldiğinde göreceğiz. Yani ölülerin konuşması, ağaçların yürümesi ve konuşması, çakılların konuşması, hayvanların konuşması, az yiyeceğin çok insana yetmesi, ayın ikiye bölünmesi, Miraç, Kur'an, parmaklarından suların akması, avucunda çakıl taşlarının kelime-i şehadet getirmesi, yani azıcık bir tozu düşmanın gözüne atınca hepsinin gözüne kaçması gibi o kadar çok mucizeler var. Bu şunu da gösteriyor. Gelen peygamber bütün alemlere, dünyadaki herkese ve her şeye hükmü şamil bir peygamberdir ki ağaçlar, çakıllar, sular, aslanlar, develer, cinler, her şey onun bir mucizesinde yerini almak, işte örümcek, güvercin, onun bir mucizesinde yerini almak, Esselamu aleyke ya Resulallah, kendi nevi namına onu söylemek ve lisanı haliyle biz insanlara, ey insanlar, biz insan değiliz. Fakat siz bizi cansız görüp de hissiz de zannetmeyiniz. Lütfu ilahiyle o muhteşem rahmeti görüyoruz. O rahmetten istifademiz çok bizim. Ve biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etmişiz, iman etmişiz. Lisan halleriyle söylüyorlar. Yani Cenab-ı Allah onların o yüksek şehadetlerini inşallah anlamakla da bizi şerefyab eylesin.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizatı çok mütenevvidir. Risaleti umumi olduğu için hemen eksen envai kainattan birer mucizeye mazhar. Yani Efendimizin risaleti umumi. Yani bütün insanlığa, bütün cinlere ve bir taraftan da maddi manevi, canlı cansız her şey Efendimiz'den alakadar. Dolayısıyla kainat nevilerinden hemen hemen ekser kainat nevinden birer mucizeye mazhar. Güya nasıl ki bir padişah-ı zişanın bir yaver ekremi, büyük bir padişahın temsilcisi, mütenevvi hediyelerle muhtelif akvamın mecmua olan bir şehre geldiği vakit her taife onun istikbaline bir mümessil gönderir, kendi taifesi lisanında ona hoşamedi eder, onu alkışlar. Öyle de Sultan-ı Ezel ve Ebed'in en büyük yaveri olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam aleme teşrif edip ve küre-i arzın ahalisi olan Nevi Beşer'e mebus olarak geldiği ve umum kainatın Haliki tarafından umum kainatın hakaikine karşı alakadar olan envar-ı hakikat ve hediyâ-i maneviyeyi getirdiği zaman taştan, sudan, ağaçtan, hayvandan, insandan tut ta aydan, güneşten, yıldızlara kadar her taife kendi lisanı mahsusuyla ve ellerinde birer mucizesini taşımasıyla onun nübüvvetini alkışlamış ve hoşemedi etmişler. Yani işte Efendimiz Hazretlerinin bütün alemce beklenilmesi, Mekke'nin şehirler arasında ona en büyük iştiyakı gösterip Ya Resulullah gel tebliğini bende yap demesi ve sonra Medine'nin Ya Resulullah sensiz yaşayamam halet ruhiyesiyle hicretle Efendimiz kendine çekmesi. Maneviyat aleminde bunlar cansızların da hissiyatları olduğunu, lisan-ı halle arzuları olduğunu delil olarak gösterilir. Yani dolayısıyla mesela Efendimizin bir dağın üstüne çıkıp orada havf duyması, öbür dağın üstüne çıkıp orada üns bulması, cansızların da onları temsil eden melaikelerin olduğunu, hissiyatlarının adeta olduğunu ve onların da Efendimiz'den alakadar olduğunu gösteriyor. Şimdi öyle bir peygamber ki onun peygamberliği ile hayvanlar ruhları ile cennete gideceklerini, nebatat onları temsil eden mümessil melekleri marifetiyle ve tefekkür edilmesi hasebiyle onlar da kendine mahsus cennette yerlerini alacaklarını, cemaat yine hakeza kendini tecelli eden Esma-i Hüsna'ya ait şeref ile ebediyen müşerref olacaklarını, yani herkes onun nurundan istifade edeceğini görmüş ve onun bir mucizesinde yerini almak için adeta hırs can etmiş ve Cenab-ı Allah da onların içerisinden artık kendi aralarında nasıl bir müsabaka, bir yarışma var ise en matlup olanlarını tercih etmiş. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden birisi ağaçların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini dinlemesi, ona itaat etmesi, şehadet getirmesi ve peygamberliğinin delilleri arasına girmesi. Fakat şimdi Bediüzzaman Hazretleri uzun bir şahitler silsilesi sayıyor. Sahabenin 10-15 ayrı tarik ile, yani şöyle, Efendimiz Hazretleri Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Ömer ile, Hazreti Ömer'in oğlu Abadile-i Seba'dan Hazreti Abdullah ile bir yere giderken bir hadise meydana geliyor. Yanında diyelim ki birkaç sahabe daha var. O hadiseyi Hazreti Abdullah naklediyor. Bir başka yerde bir başka sahabe, bir başka yerde bir başka sahabe, ama ağaçlar ile, otlar ile, nebatat ile ilgili 8-10 tane ya da 10-15 tane farklı rivayet, farklı olay, farklı sahabelerin gözüyle görülmüş, aklıyla muhakeme edilmiş, kalbine itminan olmuş ve o ümmete onu nakletmiş. Ve dolayısıyla da Efendimiz Hazretlerinin ağaçlar ile ilgili mucizesinin onlarca, yüzlerce şahidi var. Bir kısmı nakletmiş, bir kısmı nakledene itimat etmiş, sükut etmiş ve dinlemiş. Şimdi müsaade ederseniz bir giriş mukaddemesi var. Ondan sonra bir ilahi arası verip sonra müşahhas mucizeler üzerinden bir nebze yürüyeceğiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın enva-ı mucizatından birisi de ağaçların insanlar gibi emrini dinlemeleri ve yerinden kalkıp yanına geldikleri ki şu mucize-i şeceriye, ağaçlar ile ilgili mucize, mübarek parmaklarından suyun akması gibi manen mütevatirdir. Müteaddit suretleri var ve çok tariklerle gelmiştir. Şimdi okuyacağım paragraf hadis ilminde hadisin metni değil senedi olarak kabul edilen ve bu sahabelerin hepsinin şahitliğiyle gelen ve zaten mütevatir, yani mütevatir sahabenin muazzam bir topluluğunun, yalan söyleme ihtimali olmayan bir topluluğunun naklettiği haber. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın emri için ağaç yerinden çıkıp yanına gelmesi sarihan mütevatir denilebilir. Çünkü meşahir-i sıddıkîn sahabeden, sahabenin meşhur doğru sıddık olanlarından Hazreti Ali, Hazreti İbni Abbas, Hazreti İbni Mesud, Hazreti İbni Ömer, Hazreti Yale İbni Murre, Hazreti Cabir, Hazreti Enes İbni Malik, Hazreti Büreyde, Hazreti Üsame bin Zeyd ve Hazreti Gaylan İbni Seleme gibi sahabeler her biri katiyetle aynı mucize-i şeceriyeyi haber vermiş. Tabiinin yüzer imamları mezkür sahabelerden her bir sahabeden ayrı bir tarikle o mucize-i şeceriyeyi nakletmişler. Adeta muzaaf tevatür suretinde bize nakletmişler. İşte şu mucize-i şeceriye hiçbir şüphe kabul etmez bir tevatürü manevi kat'i hükmündedir.
Şimdi misaller verecek. O misallere geçmeden önce isterseniz bir ilahi arası verip sizi bir nebze dinlendirelim. Ve ondan sonra Efendimiz Hazretlerinin ağaçlar ile ilgili ve meşhur kuru hurma direği. Yani mescitteki bir direk hamile bir deve gibi hıçkırıklarla ağlıyor. Hatta çatlıyor. Oradaki bütün sahabeler onu görüyorlar ve bize naklediyorlar. Yani Hazreti Ebu Bekir'in naklettiği, Hazreti Ömer'in naklettiği, Osman'ın, Ali'nin naklettiği, Aşere-i Mübeşşere'nin naklettiği, Ehli Suffe'nin naklettiği bir mucize. Kendi gözümüzle gördüğümüz bir hadiseden çok daha doğrudur. Ve asr-ı saadette o sahabelerin imanını bir kat arttırmışsa 14 asır sonra gelen sahabe aşıklarının imanı da inşallah bir kat arttırır ümidindeyim. İnşallah kısa bir ilahi arasından sonra birlikte devam edecek efendim.
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته. أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته. سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته. سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته.
نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته.